Sarı Vosvos Düt Düt. Düt Düt güzel bir vosvostu. Sarının açık tonu ona çok yakışıyordu. Nereye park etse fark edilirdi. Havası kornalı, parlak farlarıyla o bir yıldızdı. Ama çok kötü bir huyu vardı. Tutumluluk nedir bilmezdi. Yakıtını düşünmeden harcardı. Yakıt düğmesi sinyal verdiğinde umursamazdı. Bu huyu yüzünden pek çok kez zor durumda kalmıştı. Mesela bir gün arkadaşlarıyla piknik yapmak için göl kenarına gidiyorlardı. Yokuş yukarı çıkarken nefesi kesildi. Öksürdü, tıksırdı. Neler olduğunu anlaması uzun sürmedi. Yakıtı bitmişti. Arkadaşları imdadına yetişti. Yine bir gün alışveriş sonrası evine dönüyordu. Keyfi yerindeydi. Neşeli şarkılar söylüyordu. Birden yolun ortasında duruverdi. Her zamanki gibi yakıtı bitmişti. Soğuk ve karlı bir kış günüydü. Yolda 2 saat beklemek zorunda kaldı. Nihayet bir kamyon geldi ve Düt Düt'ü evine kadar çekti. Düt Düt bu olaydan da ders almadı. Yakıtını boşuna harcamaya devam etti. Park yeri ararken yer beğenmedi. Dönüp durdu. Kornasının güzel sesini insanlara dinletmek için sokaklarda turladı. Motor gücünü ispatlamak için dakikalarca patinaj yaptı. Anlayacağınız Düt Düt'ün hayatından hareket eksik olmazdı. Bugün onu yine heyecanlı dakikalar bekliyordu. Çünkü ilk defa bir yarışmaya katılacaktı. Erkenden kalktı, arkadaşlarına haber verdi, tanıdıklarını topladı. Hep beraber yarışma alanına gittiler. "Sana güveniyoruz. Bu yarışmanın birincisi sen olacaksın" cümleleri eşliğinde yarışma parkuruna doğru ilerledi. Düt Düt yarışmaya katılacak olanlara şöyle bir baktı. Kendinden emin bir iki güzel hareket yaptı. Rakip tanımıyordu. Beklemek ona göre bir şey değildi. Yarışmacılar birbirini sessizce süzerken o etraflarında dolanıp durdu. Nihayet son hazırlıklar için uyarı yapıldı. Önce yarışmacılara numara verildi, sonra da bütün arabalara yakıt yüklemesi yapıldı. Herkes yerinde duruyordu. Yarışmanın başlamasını bekliyordu. Düt Düt hariç. O Bu sefer de kendini seyircilere göstermenin derdindeydi. Dakikalarca havalı hareketler yaptı. Seyirciler onu çılgınca alkışladı. Bu Düt Düt'ün çok hoşuna gitti. Yarışma anonsu yapıldı. Herkes numara sırasına göre yerini aldı. Sunucu 1, 2, 3, start diyerek yarışmayı başlattı. Düt Düt ilk 5 dakika içinde en öne geçmeyi başardı. Atak ve heyecanlı yapısı onu başarıya ulaştıracak gibi görünüyordu. 10 dakika sonra durum yine aynıydı. Düt Düt en önde gidiyordu. En zorlu yollarda bile yavaşlamıyordu. Seyirciler onu ayakta alkışlıyordu. Mavi Vosvos Vidi ikinciydi. Düt Düt'e yetişmeye çalışıyordu. Çok heyecanlı bir yarış oluyordu. Düt Düt birden yavaşladı. Nefesi kesiliyordu. Öksürdü, öksürdü. Sunucu, "Sayın seyirciler, çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Yarışmanın birincisi durmak üzere, yakıtı bitti sanırım." Ama bu mümkün değil. Çünkü yarışma öncesinde herkese eşit miktarda yakıt yüklenmişti. Acaba başka bir sorun mu var diye açıklama yaptı heyecanla. Ama başka sorun yoktu. Savurgan Vosvos yarışma başlamadan önce yakıtını boşa harcamıştı. Bu yüzden yarı yolda kalmıştı. Çekiciler geldi, onu yarışma pistinin dışına çıkardılar. Sarı Vosvos Düt Düt uzun süre kendine gelemedi. Olanlara inanamıyordu. Birinci olabilirdi. Tutumlu davranması gerektiğini ağır bir bedel ödeyerek öğrenmişti. Mavi Vosvos Vidi kupayı havaya kaldırırken Düt Düt kendi kendine söz verdi. Bir daha asla gereksiz yere yakıtımı harcamayacağım. Kahramanımız belki bugün birinci olamamış, kupayı alamamıştı ama çok önemli bir ders almıştı. Evine doğru ilerlerken yaşadıklarını düşündü. Her şeye rağmen bugün onun için güzel bir gün olmuştu.